Merhaba arkadaşlar. Palme T Y T matematik soru çözümleriyle karşınızdayız. Birinci sorudan başlayalım çözmeye. Ne diyor şimdi birinci soru bize? Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında veri sayısı da ikisi ortadaki sayıya, çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına, grubun medyanı ortanca, veri grubunda en çok tekrar eden sayı ise veri grubun modu tepe değeri denir. Aşağıda okul kermesinde yapılacak bir çekiliş için basılan üç farklı bilet gösterilmiştir. Biletlerin üzerinde altı tane çekiş numaraları olup sarı ve yeşil biletlerin sıfırdan farklı ikişer rakamı görünmemekteymiş. Okey. Şimdi ne diyor bize? Sarı, yeşil ve mavi biletlerdeki rakamların oluşturduğu sayı dizileriyle S, Y, M olmak üzere S ve Y dizi medyancası eşitmiş. Tamam. Şimdi ilk önce bu sarıyı bir yazalım. Sarıda ne var şimdi? Sarıyı şöyle, evet, rengini değiştirdik. Sarıda hangi hangi rakamlar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuralar çıkmış. sıfır, üç, yedi, iki çıkmış. Peki yeşilin, mavinin hepsi belli. Değil mi arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Onlar neler? beş, dört, üç, sekiz, yedi, üç. Yeşilinki de iki tanesi belliymiş. Belli değilmiş. dört tanesi belli. Buralar belli değil. iki, bir, iki, beş. Tamam. Şimdi adam bizden istedi, diyor ki S ve Y'nin şunların medyanları eşitmiş. S'nin modu M'nin modundan daha büyükmüş. Şimdi o zaman biz bunları küçükten büyüğe doğru sıraladık ya da gerek yok. Burada mod zaten en çok tekrar eden demek değil mi? En çok tekrar eden hangisi burada? üç. Demek ki bunun modu üç. S'nin modu ne olması lazım? üçten büyük olması lazım. Şimdi arkadaşlar S ve Y'nin de medyanları birbirine eşitmiş. Buna göre şu e, verilmeyen rakamların yerine yazılabilecek toplam en az kaç diye soruyor bize. Şimdi bir defa bunun modu bundan büyük olacaksa şöyle düşüneyim. Mesela burada bir tane yedi var ya, ben bir tane daha yedi ekleyeyim buraya. Tamam gençler. Sıfırdan farklı olduğuna göre diğer rakamına da bunun bir diyeyim. O zaman bunu küçükten büyüğe sıralayacak olursak sıfır, bir, iki, üç, yedi ve yedi oldu değil mi? Peki bunun medyanı şu ikisinin ortalaması değil miydi? üç ile ikiyi toplarsam beş. Demek ki bunun ortalaması kaç çıktı? iki buçuk buldum. Peki bunlara da küçük sayı vereyim ve şunun medyanıyla iki buçuk yapmayı deneyeyim. O zaman ne vermem gerekiyor buraya? Sıfırdan farklı bir şeyler vermem gerekiyor. O zaman şöyle bir şey olacak. Ortada kesinlikle ne olmalı bunun? iki ile üç olması gerekiyor. Bir tane daha iki var. O zaman ben iki tane üç şöyle versem. Gördüğünüz gibi yani şu verilmeyen rakamlara üç üç dersem iki artı üç, beş, beş bölü iki. Bunun medyanı da ne oluyor? iki buçuk oluyor. Yani şu medyanla şu medyan birbirine eşit oluyor. O zaman ben burada hangi sayıları yazmış oldum? bir, yedi, üç ve üç yazmış oldum. Bunları topladığımızda en az kaç yapıyor? on, on dört. Cevabımız A seçeneği. Evet. İkinci soru. Ne diyor ikinci soru bize? Bir şirket ofis içinde kullanılan internet hızını bilgisayarların ihtiyaçlarına göre dağıtmak için aşağıdaki gibi ara cihazları kullanıyormuş. Bu cihazlar K cihazından başlayarak gelen internet hızını kendilerine kablo ile bağlı cihazlara eşit şekilde dağıtıyor. Buna göre A, B, C uçlarına bağlanacak üç farklı bilgisayara gelecek internet hızları sırasıyla aşağıdakilerden hangisi de doğru orantılıdır diyebilir. Şuradan hareket edin. Mesela üç burada, üç burada, üç, üç kere üç, dokuz, dokuz kere iki. Mesela şurada çıkan internet hızına on sekiz K desem. Tamam gençler. O zaman eşit miktarda dağıtılacağına göre buna altı K gidecek, buna altı K gidecek, buna da ne gidecek? altı K gidecek. Şimdi o zaman buna altı K geldi. Bu altı K'ya eşit miktarda iki tane ayrıldığı için nasıl dağıtacak bu? üç K, üç K şeklinde dağıtacak. Aynı şekilde burada altı K vardı. altı K nasıl dağıtacak? üç parçaya ayrıldığına göre iki K, iki K, iki K şeklinde dağıtıyor. altı K var yine burada. Bu da yine üç parça şeklinde dağıtıyor. iki K, iki K ve iki K. Şimdi o zaman A'ya gelen ne oldu? Sadece üç K oldu. B'ye gelen buradan üç, buradan iki geldi. Kaç K? beş K. C'ye gelen buradan iki, buradan iki geldi. dört K. O zaman A, B, C uçlarına bağlanacak üç farklı bilgisayar gelecek internet hızları hangisiyle orantılı olur? üç, beş ve dört ile doğru orantılı olur. Cevap Adana. Bir önerme sorusu. P Q R önermeleri bu şekilde tanımlanmış bize. Şu önermenin yanlış olduğu biliniyor. Şimdi arkadaşlar P ise Q'nun değili veya R önermesini bana nasıl vermiş? Yanlış. Şimdi veya da sonucun yanlış çıkması için hem bunun yanlış hem de bunun yanlış olması lazım. Yani R önermesi direkt yanlış. Yani bu sıfır. Yani yanlış bir önerme. Şimdi o zaman şu ise önermesi de yanlışmış. P ise Q'nun değil önermesinin sonucu da ne çıkmalı? Yanlış. İse de yüz kuralımız vardı. Yani bir ise sıfır, sıfıra denkti arkadaşlar. O zaman P önermesi doğru bir önermeymiş. E, Q'nun değili yanlış olduğuna göre Q da nasıl bir önerme o zaman? Doğru bir önerme. Yani doğruluk değeri bir, yani doğru bir önerme. O zaman A sıfırdan büyük, bu doğru. B sıfırdan küçük, bu doğru. C sıfırdan küçük, bu yanlış. O zaman biz bunu C demek ki ne diyebilirim? sıfır ya da sıfırdan büyük eşit diyebiliriz. Tamam gençler. Önermesi yanlış olduğuna göre ifadelerinden hangilerinin sonucu sıfıra eşit olabilir demiş bize. Şimdi C burada sıfır, A'da sıfır pozitif bir sayı, A çarpı C sıfır olabilir. Bu doğru. B eksi C. Şimdi B negatif bir sayı.
C sıfır olsa sonuç negatif çıkar. C sıfırdan büyük bir şey olsa eksi geliyor önüne. Bu da eksiydi. Çıkartırsak ne olacak o zaman? Negatif bir sayı elde edebiliriz. Yani bu sıfıra eşit olamaz. A artı B, biri sıfırdan büyük, biri sıfırdan küçük. İkisinin toplamı ne olabilir? Sıfır olabilir. Cevap Denizli. Evet, bir fonksiyon sorusu. F ve G gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı iki fonksiyon olarak verilmiş. F eksi G eksi veriyor bize. F artı G eksi veriyor. Şimdi arkadaşlar biz bunları bir de f ikinin üç olduğunu vermiş. Ben bunları taraf tarafa topladığımda şurada gx'ler ne olacaktır? Gidecektir. Yani iki tane fx eşittir. Şurada x parantezini alırsam ne olur burası? iki artı a x. Şurası da ne olacaktır? bir eksi a oldu değil mi? Şu ikiden de kurtulayım. Her iki tarafı ikiye böleyim. Şundan da kurtulayım. Fx'i bulduk. f ikinin üç olduğu verilmiş. O zaman götürüp x yerine iki yazarım. iki artı a çarpı iki artı bir eksi a bölü ikinin kaç eşit olması lazım? üçe. Bunu düzenleyecek olursam şuradan dört. Bir de buradan geldi beş. Buradan iki a geldi. Burada eksi a var. Ne olur o zaman? iki artı a. iki ile de üçü çarparsam altı. Demek ki a dediğimiz buradan kaç çıkıyor? bir çıkıyor. Cevap C. Birim karelere bölünmüş dik koordinat düzlemi. Beşinci soru. Birim karelere bölünmüş dik koordinat düzleminde f fonksiyon grafiği gösterilmiştir. A tam sayı olmak üzere fx eşittir a denklemini sağlayan üç farklı x tam sayısı olduğuna göre a'nın alabileceği değerler toplam kaçtır diyor bize şimdi. Yani x yerine bir şey vermişiz, sonuç a çıkmış. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sonuç a şurası desem mesela. A eksi bir eksi iki olduğunda. Şimdi arkadaşlar bakın. E, kaç noktada kesiyor grafiği şuradan çizdiğimizde? Şu nokta eksi ikiyi veriyor bana, bu bir. Şu nokta eksi iki veriyor. Tamam mı? iki. Geldim geldim geldim. Bir de şu nokta bana neyi veriyor? Eksi ikiyi veriyor. Tamam, o zaman bu sağlıyor. Demek ki a dediğimiz kaç olabilir? Eksi iki olabilir. Bu cepte. Bunu yaptık. Evet, şimdi devam edelim. Sildik. Başka bir noktaya bakalım. Şimdi şurayı inceleyelim. Eksi bir olabilir mi? Tamam mı? Şuraya eksi bir dedik. Şimdi bakalım grafiği hangi noktalarda kesiyor? Şurada kesiyor. Yani şunun değeri eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Yani eksi dördün değeri, eksi dördün değeri gördüğün gibi ne olabilir? Eksi bir olabilir. Tamam. Bir de şurada kesiyor grafik. Tamam mı arkadaşlar? Eksi birin değeri de eksi bir olabilir. Şurada kesiyor ama bu bir tam sayı değil. Geç. O zaman şu tarafa doğru devam ettirirsem bu da bir nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı gördüğün gibi eksi biri sağlayan dört tane değer var ama üç tane tam sayı değeri var. Çünkü burası tam sayı yapmıyor. O zaman a eksi bir de olabilir. O da cepte. Onu da sildik. Peki şu sıfır noktasını deneyeyim. Gördüğün gibi bir, iki, üç, dört noktada kesiyor. Değil mi arkadaşım? Bak burası tam sayı, burası tam sayı, burası tam sayı. Şurası gördüğün gibi tam sayı değil. O zaman sıfır da sağlar bunu. Ne sağlamıştı? Eksi iki olmuştu, eksi bir olmuştu, sıfır da oldu.
Onu da yaptık. Devam edelim. Şurada bir olabilir mi? Bir deneyelim şimdi. Grafiği hangi noktalarda kesiyormuş bir bakalım. Tamam, şurası tam sayı olur. Şurası tam sayı değil. Burası tam sayı değil. dört noktada kesiyor ama sadece bir tane tam sayı. bir olmadı. Şu noktayı deneyeyim bakalım. bir, iki. Sadece burada bir tam sayı var. Başka da yok. Bir tane tam sayı değeri sağladı. O da olmadı. O da gitti. Şurayı deneyecek olursam sadece bir tane tam sayı değeri var. Ama bizde kaç tane tam sayı değeri çıkmıştı? üç tane. Demek ki bu sonucun eksi iki, eksi bir, sıfır olduğunda ya a eksi iki, eksi bir, sıfır olduğunda şu x tam sayısı üç farklı değer alabiliyor. O yüzden cevap nedir arkadaşlar? A'nın alacağı değerler toplam kaçtır? Eksi üç cevap Adana. Altıncı soru. Bir girişimcilik yarışmasında her bir adayın jüri üyelerine on beş dakikalık sunum yapması, ard arda iki sunum arasında beş dakikalık mola vermesi planlanmaktadır. Son aday sunumu bitirdikten sonra yarışma bitecektir. Yarışma günü sunum yapacak adaylardan ikisi gelmediği için mola süreleri değiştirilmeden diğer adayların sunum süreleri iki dakika uzatılmıştır. Bu şekilde yarışma başlangıçta planlanan saatte bitmektedir. Buna göre başlangıçta kaç adayın sunum yapması planlanmıştır? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. on beş dakikalık sunum yapılacaksa kaç tane aday gelmemiş? iki tanesi gelmemiş. O zaman on beş çarpı iki buradan bir ekstradan otuz dakika geldi. Şimdi bu iki aday gelmediği için mesela şöyle düşünelim. Küçük bir örnek yapalım. beş tane aday olsaydı bir, iki, üç, dört, beş. beş tane birinci aday, ikinci aday, üçüncü aday, dördüncü aday, beş tane aday olsaydı gördüğünüz gibi kaç tane ara verilecekti? dört ara verilecekti değil mi gençler? Ama bu adayların ikisi gelmese, yani üç tane aday kalsa kaç tane araya düşüyor bu? iki tane araya düşüyor değil mi? Yani iki aday gelmediği için iki ara, şu beş dakikalık mola veriyordu ya, iki tane daha ara mola ne olacak? Bu yapılan süreye eklenecek. Yani iki çarpı beş bir on dakikada buradan geldi. İşte bu kırk dakika geriye kalan adaylara kaç dakika olarak dağıtılmış? iki dakika olarak dağıtılmış. O zaman kırkı ikiye böldüğümüzde yirmi tane aday sunum yapmış. Bize başlangıçta ka- kaç aday sunum yapması planlanmıştır diyor. iki aday gitmişti, gelmemişti. yirmi tane yaptı. Toplarsan yirmi artı iki, başlangıçta sunum yapması planlanan aday sayısı yirmi ikiymiş gençler. Cevap Adana. yedi. Ayten telefondaki e-posta uygulamasını açtığında şekil birdeki ekran görüntüsüyle karşılaşmaktadır. Her bir klasörde bulunan posta sayıları klasörün yanında gösterilmiştir.
Yeni altmış beş, yeni yirmi altı. Tamam. Ee, şimdi ne diyor bize? Okunan A, okunan iki B oluyor. Çöp kutusu B iken A oluyor. Gönderilenler taslaklar değişmiyor. Şimdi Ayten şekil birde ekranı gördüğü andan şekil ikideki ekranı gördüğü ana kadar ana kadar yeni postaların bazılarını okumadan silerken okuduğu postaları silmiyor. Bu süreçte okuduğu posta sayısı sildiği posta sayısının iki katıdır. Şimdi altmış beşten bir yirmi altıyı çıkartalım. altmış beşten yirmi altıyı çıkartırsak dokuz, otuz dokuz. Şimdi arkadaşlar bu kız ne yapmış? Bir okumuş, okuduğu var. Bir de okumadan sildiği var. Okumadan sildiği var. Şimdi şöyle bir şey söyleyebiliriz. Adam bize diyor ki bu süreçte okuduğu posta sayısı sildiği posta sayısının iki katı. Bu x ise burası da iki x. E şu gelen kutusunda otuz dokuz tane azaldığına göre demek ki bunların toplamının kaç olması lazım? otuz dokuz olması lazım. Yani üç x eşittir otuz dokuzdan x dediğimiz kaç olur bu durumda? on üç olur. Yani yirmi altı tanesini okumuş, on üç tanesini de silmiş. Tamam. Şimdi okunanların sayısı A idi. Bu yirmi altı tane daha okuduğunda okunanların sayısı neye eşit oluyormuş? iki B'ye eşit oluyor. Çöp kutusunun sayısı B idi. on üç tane daha sildiğine göre artı on üç bu da neye eşit oluyor? Çöp kutusu yeni A, A'ya eşit oluyor. Götürüp şurada A yerine B artı on üç yazalım. B artı on üç artı yirmi altı eşittir iki B. Bunu buraya atarsam B, yani B dediğimiz kaç çıkıyor arkadaşlar? B dediğimiz otuz dokuz çıkıyor. Götürüp şunun yerine otuz dokuz yazdığımızda otuz dokuz artı on üç eşittir A olacağından A dediğimizde kaç çıkıyor burada? elli iki çıkıyor. Bize zaten A'yı soruyor. Cevap Bursa. Evet, bir yaş problemi sorusu, sekizinci soru. Üç arkadaş olan Ali, Burak ve Ceylan arasında aşağıdaki diyalog gösterilmiş. Ali demiş ki ben doğduğumda Burak'ın doğmasına altı, Burak'ın doğmasına beş yıl varken Ceylan'ın yaşı bugünkü yaşının bir bölü üçüne eşitti. O zaman şöyle yapalım. Ali, Burak, Ceylan. Şimdi bu Ceylan'ın bugünkü yaşına ne diyelim biliyor musunuz? Ceylan'ın bugünkü yaşı üç x olsun. Tamam arkadaşlar. Şimdi Ali diyor ki ben doğduğumda, yani bu sıfır yaşındayken Burak'ın doğmasına beş yıl varsa o zaman Burak eksi beş yaşında. Ceylan da bugünkü yaşının ne kadarıymış? bir bölü üçüymüş, yani x'miş. Devam edelim. Burak bu sefer ben doğduğumda diyor. Yani ben diyor sıfır yaşında olduğumda diyor beş yıl geçiyor. O zaman Ali beş yaşında oluyor. Ben doğduğumda sizin yaşlarınızın toplamı o zaman Ceylan'da ne oluyor arkadaşım? X artı beş oluyor. Çünkü beş yıl sonra değil mi? Burak beş yıl sonra doğuyor. Bunlar da beşer yaş büyüdü. Ben doğduğumda sizin yaşlarınızın toplamı, yani şu ikisinin toplamı, yani x artı on neye eşit oluyormuş? Ceylan'ın bugünkü yaşının yarısına eşittir. Yani Ceylan'ın biz bugünkü yaşına üç x demiştik. üç x bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak iki x artı yirmi eşittir üç x. Attım bu tarafa. X'i ne buldum ben? yirmi buldum. Tamam. Şimdi ben Ceylan'ın bugünkü yaşına üç x demiştim. Demek ki Ceylan bugün kaç yaşında? altmış yaşında. Şuraya da yirmi yazdığımda o zaman Ceylan'la Burak arasındaki yaş farkı kaçtır arkadaşlar? Ceylan Burak'tan yirmi beş yaş büyüktür. Ceylan bugün altmış yaşında olduğuna göre altmıştan yirmi beşi çıkartırsak beş. Burak bugün kaç yaşında olur? otuz beş yaşında olur. Cevap Edirne. dokuz. Ali'nin fiyatları otuz, altmış, yirmi beş, kırk beş ve elli beş T L olan ürünler arasından alacağı dört farklı ürünün toplam fiyatı Ali'nin cebinde bulunan paradan yirmi lira fazladır. Ali bir ürünü bırakıp onun yerine aldıklarından farklı bir ürün almıştır. Böylece Ali'nin aldığı dört ürünün toplam fiyatı cebindeki paradan on lira daha az olmuştur. Ali'nin başlangıçta aldığı, başlangıçta almadığı ürünün fiyatı hangisi olabilir? Şimdi başlangıçta almadığı ürüne biz x lira diyelim, tamam mı? Bilmiyoruz. Şimdi bunların hepsini toplarsak kaç lira yapıyor arkadaşlar? Bir toplayalım. altmış, doksan, yüz on beş, şurası da yüz, iki yüz on beş. Tamam. Hepsinin toplamı iki yüz on beş. Şimdi iki yüz on beşten Ali'nin almadığı ürünün fiyatına x demiştim. X'i çıkartayım. Bu toplam geriye kalan para Ali'nin parasından ne kadar fazlaymış? yirmi lira fazlaymış. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi Ali e, bir ürünü bırakıyor. Bıraktığı ürüne de y diyeyim. Tamam mı? O zaman yine iki yüz on beşten y'yi çıkardığımda bu sefer y'yi bırakıyor. Bir tane ürün bırakıyor. Onun yerine x'i alıyor. Bıraktığı ürün y dedim. Onun yerine tekrar x alıyor. Yani yine iki yüz on beş eksi y bu sefer cebindeki paradan on lira daha az olmuştur. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ben ne yapayım? Ee, gelin şuna eksi diyeyim. Tamam mı? Taraf tarafa şunları bir çıkartayım. Tamam arkadaşlar. iki yüz on beşler gidecek. Ne olur burası? Eksi y oldu o zaman. Y eksi x olur. A'lar birbirini götürdü. Şu artı on oldu. Demek ki y eksi x kaça eşitmiş? otuza eşitmiş. Ali'nin başlangıçta almadığı ürünün fiyatı. Şimdi arkadaşlar hangileri olabilir? Eğer x yirmi beş olursa y eksi yirmi beş eşittir otuz. Buradan y dediğin kaç çıkar? elli beş. elli beş liralık bir ürün var mı burada? Var. Tamam. Demek ki Ali'nin başlangıçtaki bıraktığı ürün yirmi beş olabilir. Peki kırk beş olur mu bir bakalım. Y eksi kırk beş eşittir otuza eşit olacak. Y buradan kaç çıkar? yetmiş beş. Y bu sonradan aldığı ikinci üründü. Yani X'i bıraktığı üründü. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi o zaman Y yetmiş beş, burada yetmiş beş liralık bir ürün var mı? Yok. Olamaz. Y eksi altmış lira olabilir mi? Bir deneyelim. otuz. Y eşittir kaç yapar buradan? doksan. Burada doksan liralık bir ürün var mı? Olamaz. Demek ki Ali'nin başlangıçta almadığı ürün kaç liralık bir ürün olabilir? yirmi beş liralık bir ürün olabilir. Cevap Adana.
Evet. onuncu soru. Aşağıda bir defterin orta sayfasından açılmış görüntüsü verilmiştir diyor bize. Üç basamaklı sayfa numaralarının soldaki ve sağdaki iki basamağındaki rakamlar sayfa uçlarının katlanması sonucu okunamamaktadır. Buna göre defterin sayfa sayısı bu üçünden hangisine eşit olabilir diyor bize. Şimdi arkadaşlar ben şuradaki sayıya ne diyeyim? İki basamaklı bir A B dokuz, yani A B dokuz üç basamaklı sayısı olsun. Şurası da ne olsun? C D olsun. Şunun bir fazlası neye eşit olmalı? Buraya eşit olmalı değil mi? Yani A B dokuz artı bir neye eşit olmalı? iki C D üç basamaklı sayısına eşit olmalı. Şimdi çözümleme yapalım. Çözümlemeyi şöyle yapıyorum. Bakın. Ben şuna A B sıfır artı dokuz desem, yani şöyle üç yüz yirmi dokuz sayısını üç yüz yirmi artı dokuz bunun gibi, tamam mı? A B sıfır artı dokuz artı bir var burada. Şunu da iki yüz artı C D iki basamaklı sayısı diye ayırayım. Şimdi şu ne demek? üç yüz yirmi sayısını sen on tane otuz iki sayısı diye yazabilirsin. on çarpı otuz iki. Şurayı da o zaman on çarpı A B artı dokuzda bir topladım. on eşittir. iki yüz artı C D sayısı olabilir. O zaman on tane A B sayısı eşittir. Bunu da buraya attığım zaman yüz doksan artı ne diyebilirim? C D diyebilirim. Şimdi gelin burada değerler verelim. Hangileri olabilir diyor bize, tamam mı? Küçük bir örnek. Mesela şuraya on dediğimde o zaman şurası ne olur? Toplam iki yüz olur. Demek ki burada ne olur arkadaşlar? yirmi olur. Yani şurası iki yüz dokuz, şurası da ne oluyor o zaman? iki yüz on oluyor değil mi? iki yüz dokuz iki katı olmak zorunda bu sayfa sayısı. iki yüz dokuzu iki ile çarparsam dört yüz on sekiz. Yani yok. Demek ki en küçük burada olabileceği dört yüz on sekiz. Şunu kafadan eledik. Tamam arkadaşlar. Bunu bu şekilde devam ettirdiğimizde, tamam gençler. Şuraya e, kaç diyeyim mesela? yetmiş dersem burası kaç oluyor? iki yüz altmış. Şuraya yetmiş dediğim, altmış mı diyeyim? yetmiş diyeyim ya. Evet. Şurasına altmış dediğimde şurası da ne oluyor arkadaşlar? iki yüz elli oluyor değil mi? Onun burasında kaç olması lazım? yirmi beş olması lazım. Yani iki yüz elli dokuza iki yüz altmış gibi oluyor. iki yüz elli dokuzun iki katı ne yapar? beş yüz on sekiz yapar. Tamam. Bu sağlıyor mu? Sağlıyor. altı yüz on sekizde yaptığımız işlemler sonucu zaten sağlamıyor arkadaşlar. Burada bir tek sağlayan Bursa oluyor. Tamam gençler. Evet. Cevap Bursa.